Güllerin ve göllerin kadim şehri Isparta'dan merhaba. Peki bu güzel şehri nasıl tarif ederiz? Isparta demek Anadolu'nun tapusunun alındığı topraklarda demlenmek demek. Isparta demek Güneykent'te gül, Gönen'de Yunus, Kuyucak'ta lavanta demek. Isparta demek Senirkent'te üzüm, Uluborlu'da kiraz, gelen dosta elma demek. Isparta demek Eğirdir'de kerevit, Gölcük'te yılkı, Kovada'da sonbahar demek. Isparta demek Pınar gözünden su içip Dedegöl'e yürümek, Melikler'de gökyüzünü seyre dalmak demek. Isparta demek Kızıldağ'da nefes almak, Yazılı Kanyon'da suya kanmak demek. Isparta demek Yalvaç'ta çınar altında çayını yudumlarken hamursuz yemek demek. Isparta demek Davraz'da kar demek. Isparta demek düğünde kabune, kandilde helva demek. Isparta demek Mimar Sinan'da öğle, Ulu Cami'de ikindi, İstiklal Camii'nde sabah namazı demek. Isparta demek halılara ilmek ilmek işlenmiş sevda demek.